Ee, uygulama öncesi olabildiğince kaş yapısının alınmamasını istiyoruz. Yani bir ay ya da e, iki aylık bir sürede kaş alınmamalı. Çünkü e, kişinin yüz formunun bir doğal yapısı var. Kişinin kendi doğal görüntüsü ona en yakışan görüntüdür. O nedenle alınmamasını istiyoruz. E, şekil belirlemesinde de genelde doğal yapıya uygun bir e, kaş yapmaya çalışıyoruz. Bu başka işlemlerde de böyle, dudak kontürü veya e, göz kirpik diplerine yaptığımız kontürlerde de bu şekilde olmalı. E, ve e, uygulamada dikkat edilmesi gereken şeyler e, başında değil sonunda daha çok. E, yedi gün su değdirmememiz gerekir. E, kimyasal herhangi bir reaksiyona girmemesi için de sabun, e, deniz e, veya havuza girme durumları, bunların biraz ertelenmesini istiyoruz. Çünkü kimyasal şeyler o pigmente zarar verir ve yaraya da zarar verir. Kabukların düşmemesi, koparılmaması en çok istediğimiz şey.